Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yayından söz verdiğimiz gibi buradayız. Neredeyiz? Bilin bakayım neredeyiz? Duo'dayız. Duo modda. Kazançlı mod mu? Neydi la bu? Ya Duo mod işte, garanti iki tane item veren moddayız. Drop'u nasıl açarız? Drop'u nasıl açarız? Bunu göstereceğim. Şu an tek girdim ama iki kişi de olabiliyoruz. Bazen takım arkadaşı atabiliyor ama olsun. Güzel bir yerde doğduk. Elimizde AR57 sekmeyen bir silah var. Geliyoruz buraya baba. Etrafımıza da bakıyoruz ama. Şöyle sol alttan gelenler falan olacak. Bak şimdi gösteriyorum size. Şuradan doğru böyle geçenler oluyor yoldan. Onlara falan bakın. Gördüğünüzde spreyi yapıştırın. Tamam mı agalarım? Gel böyle vurursun belki, termallidir mermallidir, tek girmiştir. Oo bak geçiyor mesela bir tanesi. Tabi siz benim gibi kötü sprey atmayın da yine. Yani işte burada drop'u nasıl açarsınız onu falan tarif edeceğim. Sakin olacağız arkadaşlar. Bak gireceğim buraya mesela, burayı lootlayacağım, biraz bekleyeceğim. Acele etmeyeceğim drop'a gitme. Acele edersem ölürüm baba. Çünkü drop'un etrafında akbabalar oluyor derken biz burada birini mi gördüm orada ben? Bunları vurmam için arkadaşlar şu videoya güzel bir like atın. Güzel bir like gelsin abi. Yemin ediyorum artık var ya, like gelmiyor, hype puanı gelmiyor. Hype sıralamasına giremiyoruz artık. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Abonelikler çok yavaş ilerliyor. Bak sizin için artık yine videoyu hızlandırıyorum ha. Bir yapıştırın beğeniye, bir aboneliğe, bildirimler. Kardeşim aboneysen bildirim açmadıysan bildirimleri aç. Yani para mı kazanmayak oğlum? Bir tek yani izlenmeden, aboneden para kazanıyoruz ha. Onu da bari yapın, size zahmet ya, cansınız. Gel kanka. Oğlum bunlar benim sesimi duymuyor. Avel mi lan bunlar? Kasayı açmışım, koşuyorlar. Siz böyle koşmayın arkadaşlar. Siz böyle koşarsanız ölürsünüz. Bir tane poker çıkar karşınıza. Tabii bunun takım arkadaşı biraz ürkek. Ben acele etmeyeceğim dışarı kaçmak için. Daha içeride kasamız var. Onu açmamışız falan, gerek yok.
Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Biz direkt oynayalım buradan ya. Şuradan korkuyorum. Burada kesin biri var ya. Ama biz yine şöyle sollu sollu oynayalım. Orada bir şey mi gördüm ben? Oraya doğru. Aynen.
Kankam yat aşağı. Rahattık rahat. Gözünüzü dört açın. Direkt drop'a dikeylemesine dalmayın. Önce biraz etrafını gezin böyle dolanın, tamam mı? Ateş ettik mesela, mermimizi basmamız lazım. Mermi basmadan hareket edersek 30'luk şarjör mermi biter. Yalan oluruz. O yüzden dikkatli, safe oynuyoruz. Takılıyoruz, etrafı kesiyoruz. Ne var ne yok bakıyoruz. Her an her yerden ateş edebilirler arkadaşlar. Drop şu an açılmamış gibi. Etrafında böyle pusucu varken açılmamış gibi. Şimdi şöyle bir yavaştan gidelim bakayım. Şu üste çıkacağım. Üstten bakacağım etrafı. Bir ince keseceğim böyle biraz. Oralardan ateş eden olacak mı bakalım. Silah sesi falan da gelebilir. Drop'u neden açmamışlar acaba? Bunlar niye bekliyor burada? Ya drop'u açarken vurdular. Çünkü drop açıldığında etraftan ateş edilip ölebilirler. Bizim vurduğumuz orada o kanka. Şöyle bir gezelim bakayım. Drop açılmış. Oh, no, no! Oh, oh my god. Şimdi drop'un neden çözülmediğini şimdi anlamış olduk. Bunlar drop'u çözerken vurdu kesin bu lavuk. Ana ne avradını. Vay lele. Az daha ölüyorduk beyler, gördünüz. Ama tabii üstün reflekslerimiz sayesinde. Oo, bu tarafta da adam var. Drop'ta sıkıntı var abi drop'ta. Drop açılmış ama drop'un etrafında ölüler vardı. Onlar büyük ihtimal loot'u çekemediler. Gel kanka, seni şuradan bir vurayım ben. Gel kankam. De hadi lo. O adam mıydı? Ben öyle sıktım ama. Kankam buradan geleceğim sanırım diyeceğim de tepeye çıkacak o ya büyük ihtimal. Oo, bizim kırığımız falan var. Şu aşağı inelim de abi. Kendi kırığımızı falan tedavi edelim. Kırığımızı da tedavi ettik. Şuradan hemen çıkalım şu üste. Agresif oynama vakti geldi abi. 16 dakika var. Loot yapacağız falan. <laughs> Ölmedik de loot yapacağız. Buradan bir çatışma sesi geliyordu. Ya ölenler var burada ya da pusu var abi. Ya bot kesiyorlardı. Bir şey var. Yani drop hem güzel yerden ki o ses duydum. Ses duydum. Sakince ilerliyoruz. Yavaş yürüme tuşuna basıyorsunuz babacığım. Yavaş yavaş etrafı kese kese. Orada gördün mü? Bot mu lan o? Bot. Ama sen bot değilsin. Uf, güzel HS gitti. Güzeldi güzel. AR57'yi seviyorum da mermisi çok pahalı baba ya. Sen de bir öl kanka. Bir oraya çıkalım. Orası güzel konum. Onun takım arkadaşı falan vardır orada büyük ihtimal.
Oraya bir çıkalım abi. Orası güzel konum. Drop'u da görüyor orası. Şöyle arkamıza bakarak enerjimizi çakıyoruz. Oradan ne yapıyoruz beyler? Yukarıya, yukarıya. Hem lootlara bir inceden dokunuruz. Hem drop'u bir keseriz. O bize sıkan lavuk ne oldu acaba? O bize sıkan bir lavuk vardı alt tarafta. O drop'u falan net görüyor. O drop'takileri falan o patates etmiş. Önden bir ses atıyorsunuz. Bakıyorsun bu kıpraştırıyor biliyor musunuz? Kıpraşmadı kimse. Demek ki orada şu an kimse yok. İki tane leş var. Demek ki benden önce biri birini vurmuş burada. Ya da bu onu vurdu ya da takım arkadaşıydı falan. O güzel RPK'mız var bir tane uzun namlulu. Bir tane de M110. M110'u parçalıyorum ben. DMR oynamayı. Ah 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 ah. Keşke drop'u çözmüş olsaydın da buradan lootlanıp çıkar giderdim ya. İnşallah drop'u da çözmemişlerdir yani. Bakarız bakarız, problem değil. M62 iyidir abi, iyidir. Kasaya atarız bunları. Sen git böyle kanka. Sen buraya gel. Buradan böyle. Eski çantayı alacağım, içine koyacağım ki bir kare, bir 5 karelik yer açılıyor. Güzel oluyor. Şu uzun namlu RPK'yı bir alalım da. M80. Fena değil, fena değil abi. Olsun. 2 RPK çıktı. Önemli olan bu modda çok adam vurmak değil. Az adam vurup sağlam. Oo, Akselli severiz abi. Az adam vurup da loot'ta çıksan yeridir yani. Anladın mı? Önemli olan kırmızıları almak. Kırmızıyı aldığın zaman hazır sette girdiğinde tekte mesela girdin, risk al, tamam mı? Bir sis at abi, drop açıldı ya mesela. Etrafın yakınsın drop'a. Hemen dersin, diyeceksin ki ulan gider alırım, en azından bir kırmızıyı alırım. Tabii altılı kasan varsa. Şansına dörtlü kasan vardır. Dörtlü bir şey atar, okey. Ama kasanız boş olsun. 2 saat dropta kasadaki şeyleri boşaltma uğraşmayın. Risk alın. Bu dürbünü falan bir alalım da baba. Şöyle sisi bir atalım. Önden. Bu fake sisti. Direkt almayacağız oraya. O ne? O ne? O ne? Ne yapıyor bu? Vuramıyor ama kör. Oyna oyna aynen kanka. Yat aşağı çakal. O bana sıkan lavuk buydu herhalde ha. Dönmüş dolaşmış arkadan yürüyerek gelmiş. Bak kaşmer. Kaşmer seni. Yat aşağı. Şu drop'a bir gidelim abi. Şu sisi atalım. Oo, bir iki tane leş var bak. İnşallah üstünüzde değildir. Drop'tadır abi.
Bak gördünüz mü? Kasa boş. Orada bir de altılı boş. Ne güzel. Bir dörtlü bir şey attı. Damn bro. Şu an şanslıyız. Bunun hemen o akselli bir tane. Oğlum çok akselli var da çanta yok ki. Çanta yok, o sıkıntı ya. Ama olsun, güzel aldık en azından, parçalarız gerekirse. Çift akselli çıkış atsam güzel loot da çıkarım ama çift akselli de riskli. Adam görsen karşına çıksa öldüm. Bot bile öldürebilir seni yani. Anladın? Sana da bir bakalım kankam. Çantasızlık kötü oldu. Bunda da aynı çanta var. Hazır set girmiş hep bunlar. Şu yeleği alırız. Yine güzel. Güzel kırmızı. Uf, dayanıklılık iki tane ha. 10.000 lan bunun tanesi. Çakal. Ben harcamaya kıyamıyorum. Satıyorum onları. Lavuğa bak ya. İki tane kırmızı. 3. Oha, 3 tane kırmızı yine. Oha oğlum, bu iğneler ne? O millet ne kadar zengin. Yeminime Kur'an'ıma. Helal olsun çocuğa. Ama ne oldu? İşin sonunda o iğneler bana geldi. Şimdi ben onları rahat rahat çıkışta atarım ama işte çantamız yok. Çantamız olsaydı çok güzel loot'u. 2 milyondan fazla loot'ta çıkardım ben de. Şu an 1.600'de falan çıkarım. 1.700 o civarlarda. İki kırmızımız var. Çok da bir şeyimiz yok onun haricinde. Şunun dürbününü alalım. 4x 10x para ediyor bu arada. Alabileceğimiz şu an dürbünler falan, silahları parçalayacağız. O. Güzel. 1 milyon 636 bin baba. Çanta olsaydı emin olun yani 2 milyon üstü çıkardım. 4 de kilimiz var helalinden. Güzeldi güzel. Hala like atmadıysan kardeşim bir beğeniye bir çök ya. Sana zahmet. Kanalıma abone olup da bildirimleri de açmamış olabilirsin. Onları da aç. Taktiksel oynayın böyle. Her türlü iki kırmızıyla çıkarsınız. Anladın mı? Şu vurduğum bir adama bakamamıştım. Onda ne varmış ona bakmak istiyorum. Bu ilk vurduğumuz. Ay, çanta varmış bunda. Lan bakılacak adama bakmamışız, gördün mü? Kocaman çanta varmış onda. Yemin ediyorum o çantayla ben 2 milyon 100 bin, 2 milyon 200 bin çıkarttım ya. Ah lan. Sağlık olsun baba, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Keşke direkt baksaymışım buna ya. Koca çantası varmış çocuğun. Aga be. Neyse bunun yanına inşallah iki maç daha koyarım agalarım. Hello guys, welcome back. Güzel bir yerde doğduk. Davetsiz bir misafir arkadaşımız var. Onunla beraber Northridge Duo'da devam. Elimizde yine AR57'miz var. Bir tane video çıkarttık. Umarım bu maçta güzel video çıkartırız. Güzel bir video olur. Sizin hizmetinize sunarım. Çünkü niye güzel like atıyorsunuz falan. Eminim like'ları atmışsınızdır. Bu kardeşim varım bizde oynar bir de. AR57'mizde muz AR57. Skin geçenki maçta yoktu ama bu maçta var. Güzel oldu. Drop'umuz da geliyor baba. Şöyle arkadaşı çağırıp drop'un yakınlarında güzel bir konum buluyoruz.
En route.
Konum olarak şuradan hemen nereyi seçebilirim? O kardeş evi alırsa eğer ben de şu evin arkasında takılsam yeter bana.
Follow me.
Bir süre burada takılacağım. Sonra o arkadaşın yanına giderek. Acelemiz yok. Drop'un sesini de daha net duyarım burada. Güzel de açı var. Sadece şu arkamdan gelen olacaktır. Biz oradan geldik zaten. Yani arkamız boş gibiydi. İnşallah boştur. Dünya boştur lo. Burada bekliyoruz baba. Ne var ne yoksa. Ha, arkada bir çatışma var. Tam tahmin ettiğim gibi abi. Yerimiz güzel. Konum olarak ağaçlardan göremezler. Termal bile olsa yani onlardan önce benim görmem lazım. Buz gölünü de açtılar. Yani bir takım eksildi diyebiliriz şu an. Bu kankam nereden gelecek acaba? Arkada drop'un etrafına sıkıyorlar büyük ihtimal bunlar. Güzel drop'u açtırmasınlar abi zaten. Ya da açtılar. Yani drop 3 dakika verdi. 28'de falan açılıyor. Gel kankam. <laughs> Oğlum bu çocuk termalmiş var ya. Termali çıkartmış kafadan ama. Ama sıkıntı yok. Vuralım da abi. Bizim amacımız drop'u çözmek agalar. Çoğu kardeşim ben drop'u çözemedim. Ben hiç açamadım diyor, biliyor musun? Mesela rastgele takım girdin. Gel böyle bekle kardeşim. Drop'a direkt koşamazsın zaten. Bu kardeşin yanına girelim mi? Buradan da bir tepeye mepeye bakalım. Hala drop oynayan olmadı. Bu da mazlum ya. Köşede durmuş bana bakıyor garibim. Şu tepeye bir bakmak istiyorum abi. Var mı kimse? Leşçiler. Leşçiler. Solda hala çatış. Ha, gördüm seni Pikachu. Ya var ya bu spreye yemin ediyorum beğeni atmanız gerekiyor. Şu enayiye de -1 diyeyim de desin ulan nasıl vurdu. Ha. Çok güzel, çok temiz sprey değil miydi abi? Direkt kafaya. AR57 çok güzel silah abi. Yani iş yapıyor bazen de, bazen de yapmıyor. Devamı olabilir çünkü burada yine o şekilde birini vurmuştum. Yukarı çıktığımda başka biri geldi beni vurdu. Ben gideyim bir çıtırdan şu drop'u çekeyim de baba. Bizim çocuğa da bak o açsa mesela şu drop'u. Yani tek korktuğum nokta şey, hizmet binası da bakacağız. O açsaydı mesela bizim takım arkadaşı emin olun yani çıkan kırmızıyı vermezdi ama iki tane kırmızı çıkarsa vereceğim ben ona. Ben aç gözlü değilim baba. Hüseyin Milano yok. Vaze. Çaydanlık. Güzel. Çaydanlığı kendimize alalım abi. Çaydanlık biraz daha canlı renkli duruyor. Şuradan hemen geçmeden şunu da alalım abi. Çok uzak. Lan ne alaka? Hemen fal da aldık baba. Buradan çıkalım gidelim. Çocuğu da mutlu edelim abi. Tanımıyorum. Yabancıdır. Anladın mı? Desin en az. Yani bu iyi niyet göstergesi olsun ki yarın bir gün bu çocuk da aynısını yapsın. Bak mesela şu an beklemiyor benden ha kırmızıyı.
Al lan fakir. Al Hamodi. Arabik kardeşim benim bak. İnsanlık yapıyoruz gördün. Bu adamı güzel vurdu ama bu çocuk. Biz şu yukarıdaki vurduğumuza da bakalım. 5 sprey atıp da vurduğum adama bakalım. Benim gibi sprey atan kaç tane oyuncu var? Primi murimi demeyin, onlar hep yakın silah oynuyor abicim. Benim gibi böyle spreyle adam vuran kaç tane YouTuber var? Yorumlarda yazın, tamam mı? En kralı sensin abi diyenler cansınız, iyi ki varsınız abi. Hepinize Royal Pass demek isterdim ama o kadar zengin değilim ya. Hatta ben zengin değilim, fakirim ama. Çok fakirim hatta. Ama mutluyum. Zengin olsam daha çok mutlu olurum. Yani şu anki mutluluğumun 100 katı daha mutlu olabilirdim. Para mutluluk getirir mi? Getirir arkadaşlar. Günümüz şartlarında. Tamam, sağlık sıhhat alamazsın ama biraz daha detaylı tedavi olabilirsin. Anladın mı? Fakirken de sağlıksız olabiliyor insan. Yemişler bunları. Helalinden 723 bin abi. Bir kişiyi de mutlu ettik. Drop'u da açtık. Yeter. Yine yeniden söz verdiğimiz gibi Duo 2 Gold moddayız arkadaşlar. Çift kırmızı serisine AR57 ile devam edeceğiz. Dayanamadım, dedim ki biraz daha çıksın. Kardeşlerim video çok kısa oluyor abi, kesiyoruz mesiyoruz ya dedim. Kardeşlerim için bir video daha, bir video daha. Şimdi gelelim buradan. Hemen buraya gidiyoruz. Bilet kişisinin anahtarı falan var, onları açıyoruz. Bismillah diyerekten açmayı unutmayın. Ben besmele çekmeyi unuttum. O yüzden bana şu an ne attı? Telsiz attı. Besmele çekseydim o kırmızıydı bu arada. Hemen aşağıya ineceğiz. Aşağıdaki bilet şişesi. Bilet şişesi bu arada 30K'lıkta bana atıyordu. Drop da attı. O drop güzel yerde. Yukarımızda hemen. Gideriz, acelemiz yok. Şu aşağıya bir lootlayalım. Sonradan dahil oluyoruz olaya. Anladın mı? Sonradan dahil oluyorsunuz. Bu arada fırtınalı niye oynamıyorum? Fırtınalı'da drop açma olasılığımız, ben termal oynamayı sevmediğim için arkadaşlar, drop açma olasılığımız çok düşük fırtınalı'da. Termal değilsen eğer. O yüzden ben fırtınalı oynamıyorum. Normal kal. Hop bak direkt bak açsaydım mesela bu kardeş beni vuruyordu mesela. Bunlar buraya kadar nasıl sessiz sedasız gelebildi? Şu Hacı Bekir lokumu tut. Sonra geliyorsun, bir tane bomba attın ya, buradan bir tane bomba atıyorsun abicim. Onlar şimdi sağ tarafa kaçtı. O 1 mi 2 mi onu da bilmiyoruz tabi. Şimdi yapıştır abi. Son bir bomba daha yapıştırıp rushlıyorsun abicim. Bu bombaya da ölüyorsun zaten kankam, oradasın aynen. Öldü, sesini duyduk. Yine dikkatli olmamız gerekiyor ki. Orada bir daha leş. Oha. Oha, ben mi vurdum bunu? Hadi bismillah.
Atmıyor abi ya. Bu bilet kişisi neye atmıyor bana? Bunlar medet artık bilgisayar kasalarından medet umuyor olduk ha. Kırmızı atarsa bu çocukları lootlarsam drop'a gitmeme gerek yok. Ama işte kırmızı atacak mı onu bilmiyoruz. Bu modda kırmızısız çıkmaman lazım abicim maçtan. Ya öleceksin ya kırmızısız çıkmayacaksın. Kırmızı atmadı. Belki gizli belge atmış olabilir. Aynen petrol attı. Petrol de para ediyor. Niye ucuz burada lan? Gerçi 1 litre 2 litreden ne olacak petrol değil mi? Bu kardeşlerin lootlarına bir bakalım. Güzel patlatmışım ama değil mi? İki lootum olmuş. Ana Türk iş kardeşim Mami. Sorry sorry, özür dilerim. Vallahi Türk olduklarını bilseydim ölürdüm kardeşlerime. Belki bizi izliyorlardır. Özür dilerim. Özür dilerim vallahi. Ama siz de yani sessiz sedasız pokerin olduğu yere niye geliyorsunuz? Demediler mi? Şaşkın. Poker gelir avlar sizi. Biraz pasif oynadınız orada. Agresif oynayabilirdiniz gençler. Agresif iki kişisiniz, anladın mı? Agresif oynasan öldürebilirsin. Hazır set girmiş kardeşlerim. Zaten bir şey olmaz. Üzülmesinler. Ben onların yerine bu maçtan güzel çıkacağım. Güzel çıkacağım, inanıyorum. Şunlar lazım olur. Bunları alalım abi. İğnemizi de basalım. Rastgele takım mı girdin kankam? SVDS. Kubilay Ayşar. Selam olsun kardeşime. Sen gel hele bir bakayım. Duruma göre parçalayacağız seni ya. Millet çatışmaya başladı bu arada. Bir inceden çatışma seslerini de alıyorum. Siz de alıyorsunuzdur. Uçağımız birazdan gelir. Biz de o karambolle yani şuraları bir inceden lootlarız. Çıkarız açılmasına yakın. Sen git kanka. Abi. Bu karambolü de açtık. Aldık aldık. Daha yukarıda çatışıyorlar. Sisi attık. Kafamızı drop'a verdik. Yukarıdan ateş etmesinler. Termal mermaldir diye. Aynen. Aynen oradan sesler geliyor. Biz bu drop'u çözeriz aga. Biz bu drop'u çözeriz. Direkt kasaya bir tanesini de alsak ölsek koymaz. O çocuklardan çıkmadı abi. 160 binle çıkmaktansa olmaz. Şu kasamızı da aktaralım abi. Kasamızı da yeri açalım. Sağlama alalım abi. Altılı gidiyor İtopya mitopya atıyor. 3-4 tane İtopya buldum ben bu map'te.
Kafamızı yukarı vereceğiz. İkinci sisi de atalım ki kafaları karışsın. Bomba atarlarsa falan. Bunların hepsi taktiksel arkadaşlar. Bak. Yapıştır abi. Hadi bismillah. Ütopya'yı aldık mı? Ütopya'yı. Neyse Hüseyin de iyidir abi. Çift Hüseyin. Çift Hüseyin. O diğer Hüseyin'i de hızlı bir şekilde çantaya alalım. Biraz oyalandık. Gel. Buraya gel. Öldük arkadaşlar. Termal olmasa vuramazdı zaten. Biz posmuyoruz ama termaller posuyor. Görüyorsunuz işte. Yukarıdan silah sesi geliyor. Bu termalin bu tarafta ne işi var? Yani bu tarafa yatsaymışım daha tatlı olacakmış. Aynen kanka, helal olsun. Eline sağlık. Eline sağlık. Aferin. Duo 2 Gold mod'dan yine selamlar, sevgiler. Bu ne lan? Güzel yerde doğduk ama. Neyse, otelde adam gelirse vuruyoruz. Kırmızı çıkarsa, eğer bir tane çıkarsa drop'u oynuyoruz baba. Ama iki kırmızı çıkarsa oynamam. Kesinlikle oynamam yani. Otelin kuralı budur arkadaşlar. Taktiksel oyunda otelin kuralı budur. Bir kırmızı da drop'u oynarsın. Eğer adam da vurursan, sağlam lootun vurursa buradan zırhlı araçla çıkış atarsın. Ama adam yoksa bir kırmızı bulduysan gidip drop'a oynarsın baba. Tabii şeyiniz varsa, kasaya attıysanız. Bismillah diyerekten bu güzel ve önemli kasayı açıyoruz baba. Hemen bismillah. Bu kasalar atıyor bana bazen de. Bu ara atmıyor. Güzel, ilk kasamızdan sarı attı. Bu iyiye işaret. Bu iyiye işaret baba. Seni alalım böyle. Seni de buraya alalım. Seni de buraya alalım. Bismillah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hüseyin mi lan o? Bana mı sıkıyorsun? Gizli belge. O leveler tavsiye aleti abi. Tavsiye aleti güzel para ediyor. Bu iyiye işaret. Bot. Oo, masada da eğer şey varsa var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Kırmızımız var bir tane buradan ya. Çünkü harbi full sarı atıyor gibi gösteriyor. Kırmızı da yakında demek istiyor. Kırmızı için sıcak diyor, anladın mı? Alabiliyoruz mu lan? Alamıyoruz. Neyse dönüşte alırız kanka. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Bismillah. Oo, masada bak bak broş muroş var. Ya var ya, garanti bir kırmızımız var motelden. Hani buradan mı çıkar, ileriden mi çıkar bilemiyoruz diyeceğim de sanki biraz boş konuştum gibi geldi bana ya. Atmıyor baba, ne yapayım ki? Ama işaret drop nereye attı? O drop'u da yakına attı. Güzel abi. Bir kırmızı da alsak oynarız ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi açıl susam açıl. Bismillahirrahmanirrahim.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan o. Hüseyin lan o. Bak hissettiriyor sana, anladın mı? Sarıları vererek sana hissettiriyor. Güzel güzel drop'a gidebiliriz abi. Ama drop henüz gelmedi. Biz burayı komple lootlayabiliriz abi. Lootlayabiliriz dedim. Gidip öyle çarçöp lootlamayacağız. Neye bakacağız? Kasalara bakacağız. Who are you? Kim mi? Haydi bismillah. Hadi oğlum kemik. Drop'umuz da geliyor. Son kasamıza da bakalım. Sonra ciddi olup gidelim bu diyarlardan. Kırmızı atmazsa drop oynuyoruz baba. 700 bin güzel lootumuz var ama adam oynamadı abi. Adam oynasaydı en azından vurur, buradan şey çıkardık. Bakacağız. Bakacağız el çaresine. Bismillah. Hüsniye mi lan o? Yılan. Tıs. İkinci kırmızımızı aldık baba. Şimdi mantıken ne yapmamız gerekiyor? Oynamamamız gerekiyor drop'a. Ha, çıkışı nereden atacağız? Çıkışı da drop'u attığı yerin tersinden atmamız gerekiyor. Şu şeyi bir koyalım önce de. Çıkışı drop'un olduğu kısımdan gitmeyeceğiz babacığım. Hangi taraftan? Tersi yönden, aksi yönden. Aynen. Sağdan gitmek yerine biz soldan gidelim. Daha tatlı olur burada drop'a. Şeye, çıkışa. Drop'un orası kalabalıktır. Köprünün su arıtma falan. Sikintili yerler. O yüzden en güzeli soldan soldan hizmet binası, otopark. Oradan da çıkış atarız. Sağ salim geldik, çıkıyoruz abim. Güzel. 950 bin mis gibi.